Megap'ı söylemiştin geçen gün.
Megap diplerde artık.
Hani ha buralardan alınır.
Alın yatın. Alın yatın hocam. Abi abi tabii. Onu o sekiz bin on binlerde şeysi sil, silvere dedim. on bir bin altı yüzden geldi dedim. dört bin sekiz yüze alın artık dedim oradan. Ondan sonra aldırdım millet. Hatta o bir tanıdığım kadın var. Ona da telefon ettim. Al dedim. dört, dört bin sekiz yüz beş binlerden. Bak mesela on sekiz bin dokuz yüz elli tavana gitti. Zarar açıkladı. Dümenden zarar açıkladı. Zarara şeylere filan inanma.
Zarara rağmen üç kat yaptı o zaman.
Tabii üç, kat, üç katı geçti. Üç katı geçti. dört bin diplerde artık alınır.
Mega, Megap da diplerde artık diyorsun.
Alın yatın. Ha ama ben oyuncu için bir şey demiyorum ha. Bir de günlük oyuncular var.
Peki on lira var.
Şöyle
on liranın hepsiyle Megap mı alınmalı yoksa kademeli mi girilmeli?
yok, alınır artık. on liranın hepsiyle alınır.
Ha. Artık daha dibi
Yalnız tekrar tekrar söylüyorum yatırımcı için. Ben oyunculara bir şey demiyorum.
ha, aldım üç gün sonra çıkmadı eyvah satayım yok.
Tabi çıkmadı değil mi? Adam mesela şey al kaldırdım. üç lira dört liralardan birkaç ay gitmeyince kağıt gitmedi. Ondan sonra kırk sekizlere de çıkınca yahu borsacı dede biliyordu. Nereden biliyordu böyle gideceğini? Lan bir malın bir değeri var. Yolda bir Mercedes gördüm. yüz bin lira piyasa değeri, sen onu on bin liraya buldun. Hemen balıkla ne kap? Kap diye kap.
Doğru.
Ya. Çünkü niye?
Tamam hocam.
Malın değeri.